Evet arkadaşlar. Şimdi bu bebeğimiz bir tane bebek evim vardı. En küçükleri buydu. Küçük Dünya'ydı ve oynayacağımız oyunun adı. O yüzden küçük bir bebeğimi aldım. Şimdi evimizi tanıtacağız. Küçük Dünya evi. <laughs> Hadi gel geçelim. Birinci sırada böyle güzel bir mavi bisikletimiz var. Bir tane oyuncağı vardı bu kızın. Buraya arkasına koyup böyle buraya bu arkasındaki sepetine koyup böyle götürebiliyordu. Ama ayağı yetişmiyor. O yüzden böyle sürüyorum ben. Tamam, bisikleti iyice incelettik. Böyle güzel bir sepetli bisiklet. Bebeğimizi gördüyseniz tabii ki saçları pembe pembe. Yeşil bir ayakkabıları var. Sarı penyeleri var. Şimdi geliyoruz ikinci sıraya. İkinci sırada böyle güzel bir emzik şeklinde bir tane süslü bir tane şeyimiz var. Tabii ki bu bebeğimizin bir tane bebeği olmadığı için bu onu götürmüyor. Ben onu böyle koyup götürüyorum. Böyle iki tane süsü var. Emzik bir balon süsü. Buralarında böyle süsleri var. Şöyle içini göstereyim size. Boş. Tamam, bunu da koyduk. Şimdi geldik buna. Bunu da kendim yapmıştım arkadaşlar. Böyle bir dolap yaptım. Buraya çantayı koyuyorum. Tam bunu gösterdiğim gibi kendim yapmıştım arkadaşlar. Şuraya peynirlerini asacağım da asamadım çünkü peyniri yok. Ve şimdi buraya bakmayın. Şimdi burada güzel bir çantamız var sarışın. Bunu yoldan geçen bir tane abi vermişti. İçini açıyorum. İçinde de süs vermişti bize. Bunları kendim doldurdum. Ama şunları kendim doldurmuştum arkadaşlar. Şöyle bir tane tablet götürüyorum. Şöyle bir tane tırnak makası götürüyorum. Böyle valiz, böyle tarak götürüyorum yanımda. Tamam, bunları koyduk şimdi buraya. Ve şunları abi vermişti. Bir de şöyle bir tane bebeğim var arkadaşlar. Bunu da buraya koyduk. Ve böyle bir sarı çantamız var. Sarı çantanın içinde de abi bize bu oyuncağı vermişti. Ve şu güzel bir ve resmini vermişti. Şimdi bunu da koyalım bakalım. Şimdi içine şunları da koyalım. Sonra diğer eşyaya geçelim. Şöyle koydum buraya. Şimdi ikinci eşyamız böyle bir tane. Bunu satın almıştık tabii ki. Bir tane bebeğim vardı ama o büyüktü. Böyle bir tavşan kafesi var. Böyle. Şuradan açılıyor. Şuradan elini sokup açıyorsun. Burada böyle tutma şeyi var. Şu üstünde arkadaşlar. Şimdi burada da güzel bir gözleri gözükmüyor ama tavşanın böyle güzel bir minik tavşanımız var arkadaşlar. Şimdi tavşanı içine koyuyorum. Kapatıyorum kapağını da ve Koyduk. Tamam. Şimdi geliyoruz mutfağa. Mutfakta öyle çok şey yok. Burada özel olan şeyleri falan, tartılma şeyleri falan koyuyorum. Sonra içine geçiyoruz. İçinde 2-3 şeyini göstereyim. Çok şey var çünkü. Bisküvili dondurma yapmıştım. Sonra böyle bir tenceremiz var. Böyle bir tane daha tenceremiz var. Böyle bir kaşığımız var ve şunu da su olarak kullanıyorum böyle. Ve içinde daha çok şey var. Onları da göstereyim. Bunu da tuz olarak gösteriyorum. Üstünde tuz yazıyor arkadaşlar. Sonra dökeyim birazcık. Burada Doritos şeklinde güzel bir şey cipsi yaptım. Burada da bardak şöyle içiyorlar. Böyle içiyorlar. Burayı da kesememiştim. Muz yapmıştım. Bu patates. Güzel bir patates. Küçük olduğu için elimle yakından gösteriyorum arkadaşlar. Koyduk şimdi. Bu da ip. Görünmez bir ip. Çünkü uzatınca görünmüyor. Ve muzu birbirine yapışık olan halini düz kesmiştim. Şöyle bir şey. Sonra içinde daha çok şey var arkadaşlar. Bir tane daha böyle bir muz. Üzümümüz var. Sonra tavşanın bak. Bu da bu tavşan, bu havuç da bu oyuncağın içinden çıktı tavşanın da. Böyle şeyler var içinde. Başka da bir şey kalmamış zaten. Bir de arkadaşlar şu şeftali vardı. Tamam, hepsini de koyalım. Sonra evet arkadaşlar, şimdi bebeğimizin evinin içini göstereceğim şimdi. Daha çok göstermediğim şeyler vardı çünkü. Gel birazcık baba şimdi. Şurası bebeğimizin lavabosu. Burada çişi geldi mi burayı açıyor. Biliyorsunuz ayakları böyle açılabiliyor. Böyle oturuyor. Çişini yapıyor. Sonra burasında banyo yapamadığım için arkadaşlar bu kartonun üstüne kenarlarını da kapatacağım. Ama ikinci bölümünde öyle oynatacağım. Ama daha banyosu burası. O yüzden şimdi bunu koyalım. Şimdi bu da salonumuzun güzel bir çiçekli halısı. Böyle salona koyuyoruz. Ve bunlar kızımızın... Arkadaşlar pardon, yanlışlıkla birazcık durdurmak zorunda kaldık ama neyse, kaldığımız yerden devam ediyoruz şu an. Burada bizim güzel bir kızımızın oyuncakları. Hemen içinden çıkartayım. Böyle bir şirin baba var.
Şöyle bir yapışkan kalp ayaklı bir tane oyuncağımız var. Sonra bir tane şöyle kedili oyuncağımız var. Sonra şöyle bir tane pembe oyuncak var. Onun adı neyse bilmiyorum. Sonra şöyle kafası pembe kocaman beyaz bir kedi ya da köpeğimiz var. Sonra şöyle bilirsiniz arkadaşlar, siz kızlar biliyor bunları. Şöyle bir stickerlar olur, bilir misiniz siz? Böyle. Bunlarla bebeklerin peynisi daha çok ama onları gösteremeyeceğim şimdi. Çünkü çok vaktimiz yok. Böyle falan giydiririz. Bu 3 tane bebeğimiz var ve peyniri çok var. Oyuncaklar da bunlar var. Şimdi oyuncakları da gösterdiğimize göre hemen geçelim diğer tura. Şimdi geldik yatak odamıza. Yaklaştım baba biraz daha. Şimdi yatak odamızın yatağı buradan. Şöyle göstereyim, yatak buradan. Ama yatak sert olur diye kafası mavi bir şekilde yastık yaptık ve şöyle çiçekli yine aynı bir tane battaniye yaptık. Burada böyle yatıyor. Hani burası da iç yatak odasının en bir neydi adı? Aha, halı. Halısıydı. Harfli halısı. Sonra ilerliyoruz. Arkadaşlar bu arada bunları ne yapıştırdınız diye sorarsanız oralarda hep kötü gözüken lekeler vardı. O yüzden çıkmıyordu. O yüzden yapıştırdım onları da. Buradan böyle gidiyor şu an. Sonra buraya da çanta yapmıştım. Şuradan kollarını sokuyor, giyiyor. Çantanın içinde şöyle bir tane oyuncağı var. Tablet oyuncağı. Böyle yapıyoruz. Güzel bir oyuncak. Tamam. Sonra bir tane de şöyle kitabı var. Şöyle göstereyim. Küçük çünkü baba uzaklaştırma. Şöyle göstereyim. Küçük çünkü. Şöyle açıyoruz. İçinde bir şeyler falan yazabiliriz. Ama bir de şöyle bir kapşonluğumuz var bebeğimiz için. Bir de şöyle bir küçük makasımız var. Sonra şöyle güzel, bu zor gösterilir baba, o yüzden biraz daha yaklaştırmam lazım. Şöyle güzel bir küçük kalemimiz var. Bunu da kağıda yazabiliyoruz. Sonra içinden başka da bir şey çıkmıyor. Tamam bakalım şimdi. Şimdi geçtik diğer şeye. Bak şunları bir dolduralım. Tamam, bunları şu köşeye koysak olur. Şimdi tek kaldı Çöp kutumuz. Çöp kutusu nasıl yaptınız diye sorarsanız aslında çok kolay. Bir çubuk alıyoruz. Çubuğun boyamanız isterseniz renkli olsun diye ben gösterişli olsun diye ben boyamıştım. Sonra böyle bir uzun kağıt alın. Uzun kağıdı üstüne etrafında sararak yapıştırıp buralarını kesip böyle bir süpürge yapabilirsiniz. Yani süpürüyor kolayca. Sonra böyle bir şey, bu birazcık zor bunu yapmak. Böyle bir şey yaptım. Hani böyle yaparlar da içine alırlar ya. Sonra böyle yapıp bunu içine koyuyorum böyle. Bu da böyle bir şeyimiz. Takımımız. Burasında böyle bir şekil var. Ve evimizin içini size eşyaları olmadan göstermek isterim. Böyle bir ev şekli. Böyle. Sence güzel mi arkadaşlar? Yorumlara yazın.